Gel. Bir biner kaçalım lan.
Gel gel gel. Nereye gidiyorsun?
Sürüye bak ya. Çok kalabalıklar. Okunu alabiliyorsun galiba.
Alabiliyorum. Ama bir şey vurma ihtimali çok düşük böyle yani.
Tamam neyse sıkıntı değil, gidelim.
Hiç gitmediğimiz bir yere gideceğiz. Ananı sikeyim.
Allah.
Ne yaptın orada?
Beyler inin inin. Ben şeyi alacağım çabuk.
Ne yaptı o arkadaş?
Çay geç çekil amına koyayım çekil öleceğiz çekilin. Çıkın arabadan.
Çıktık oğlum.
Ben kampa doğru kaçıyorum.
Tamam ben araba getireceğim size. Malzemeleri arakladım ben üstünden.
Hadi oğlum.
Lan nasıl oldu o ya?
Abi tek tekerlek takıldı amına koduğum şeyine takla attı.
Niye takıldık ki biz yolda?
Oğlum orada tümsek var zaten ama tek teker takıldı amına koyayım takla attı araba.
Ha, ha. Abi lütfen dikkat et.
Yavaş yavaş gidiyorum işte.
Aa yok lan.
Ben dün çünkü çözdüm arabaları. Çok çabuk.
Lan aşağı düştüm.
Nasıl aşağı düştün oğlum araba?
Altay CTRL 2 yap. Altay CTRL 2 yap. Geliyor.
Hadi.
Nasıl düştün amına koyayım ya?
E'ye basmış olabilirim ama.
Vur vur.
Benzin var mı? Benzin var mı?
Var var vur. Allah! Diğer arabada 18 tane benzin gitti.
Altay ciddi olamazsın.
Gitti birader gitti.
Var mı peki? Bizi götürecek kadar var mı? Benzin çok değil.
Şu an yanımda hiç benzin yok.
Pet çıktı mı?
Çıkmadı.
Dön dön.
Tam gideceğimiz yere
Deer Stack döndüm %46 oldu. Şey Altay sen bir dur.
Tamam.
Şunları al bize içecek yap.
Ver. Attın mı?
Attım tabi bas.
Oo süper.
Bakan kişi bıraksın da ben bir tane daha yiyeyim %100 olacak.
Lan oğlum ben suları da ona koydum ya.
biz miyiz? Hasan Allah aşkına.
Ne mi? Avantajımız var.
Direkt sirenleri yakıyor ibineler. Pezevenklere.
Gel. Abi.
Aa araba! Araba! Benim yanımda spark plugs ve bateri var kanka.
Al ya. Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Arabayı nereden gördü ya? Aa offroad. Hayır ben de buna bindim ben.
Tower buralarda bir yerde. Pisspot Creek çünkü burası.
Hadi gidelim.
Gel.
Pispot su kulesini bulacağız ya. Tepeye bakarsak görürüz herhalde.
Burada bir şek yapmış bak. Ama kapısı açık.
Yap. Açtım.
Ve kurt var orada.
Yine bir baksana hem kurt öldü. Abi o adam evi kapatmış da oraya bir bakak bir şeyler yapmış öyle.
<laughs> Barikat yapmış.
Dur. İlgim yok.
Evin etrafını nasıl kapatmış abi böyle?
Barikat yapmış ya, o duvarlara yapılıyor herhalde.
Lan biz de diğer eve yapardık.
Çift diyor.
Bak bizim yaptığımız şeyi yapmış Oğuz herif.
Şurada wolf öldürmüş.
Pencerelere mi?
Pencereleri kapatmış.
Bıçakla. Lan arabaya kurt
Biz niye öyle bir...
Kurt dalıyor bana, kurt dalıyor.
saldırıyor.
Tamam. Geri gel, geri gel.
Ezeceksin ezeceksin ezeceksin.
Şunları al. Bak yolda bir tane daha kurt leşi var. Kaybolmadıysa var duruyor.
Oğlum herif bizim yapacağımızı yapmış Oğuz. Çok kıskandım şu an biliyor musun?
Ne yapmış abi?
Ya arka çitleri kapatmış adam. Ama kapatamamış.
Bu adam bu eve nasıl giriyor?
Kapatamamış. Arkada kapı var öyle giriyor.
Buyur.
Abi devam edelim ya.
Dur bir merak ettim ya.
Ben de merak ettim. Ha yok la güzel olmamış ya. Çok basit girişi var bildiğin.
Bu herif bir yerlere bir şeyler saklamıştır.
Ha, ben de onun için girdim ya zaten.
Bak her yere.
Kabineslere falan bakıyorum. Multivitamin çıktı. Alalım.
Aa, şapka buldum. Su buldum.
Oğlum siktirelim gidelim, bir sürü kurt gelip duruyor benim üstüme ya.
Aynen hadi. Kapısı açık zaten shelter'ın. Yok lan bunlar Oğuz kendiliğinden olan şeyler.
O zaman siktir et ya gel. Yürüyün.
Bu hangi araba, ben bindim birine.
Altay'ın işte. Ben yukarıda duruyorum zaten.
Kurtu da almamış ama. Neyse artık birimiz kaza yapsa bile diğerimiz. Altay sen öyle kaydırdın maydırdın, senin tarzın değil bunlar oğlum. Sen güvenlikli oynuyorsun.
Yok ben düzgün yani düzgün gidiyor da kendinden kayıyor. Ya sende kayıyor.
Abi şu an çözmeye çalışıyorum bu kodum kulesinin nerede olduğunu ama.
Ya o bir şey değil ya. Bu kulesi işte ya. Yuvarlak var ya. Gözükür bir etrafta dolanın yeter yani.
Göremiyorum abi o eşyaları.
Ben de göremiyorum. Çünkü yok gözüküyor.
Şu rafta bir şey var. Ne acaba? Ama zombi geliyor ya.
Raf. Yalnız adamlar <laughs> ışık mışık da var. Polis arabasının her şeyini dizmişler.
Abi çok macera aramayalım, tekrar ana yola çıkalım biz. Geldiğimiz yola yürüyün. Düzgün bir yerde ben tekrar haritaya bakayım. Şu köprüye çıkalım tekrar.
Map'in linki neydi? H1Z1 map yazınca çıkıyor muydu?
Çıkıyor çıkıyor.
Haritada işaretlemiş, göstermiş.
Ya benim dediğim gibi işte etrafta dolansaydık biraz daha bulacaktık. Böyle daha kesin. Aa Altay ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Hoplaya zıplaya gidiyoruz valla. Bu arabalar hiç tekin değil ha.
Değil.
Hayır oğlum, arabalarda sıkıntı yok. Yerlerde gözükmeyen şeyler var.
Kasap Oğuz iş başında.
<laughs> Testere Necmi ya.
Yok mu orada doldurmadan?
Bak.
Sakin olun diyorum, bir çarpmayalım arabaları.
Yalnız bıçakla arabayı vurdum, %91 canı kaldı amına.
Ben onu gördüm orada. Fark ettim. O yüzden ben geyik kurtulun tezinde arabayı biraz ileri aldım.
Sen çantanı boşalt gel.
Değer değer.
Sen alabileceksin onları sadece.
Saat bende zaten çantam bomboş benim. 150 slot var sadece dolu.
Altay alır onları. Su kulesi bu abi. Buraya çıkacağız.
Altay'ın alması gerekiyor. Arabaya koyarım şimdi ya.
Ha işte sen bilirsin.
Arabaları çıkartmamıza gerek yok aslında ama.
Ben
Çıkartalım ya. Şöyle döndüreyim de inmesi kolay olsun. Tamam tamam olsun, tamam olsun.
Oğuz abartma.
Vazgeçtim.
Şu taşları arada siz de ayı falan zannediyorsunuz. Aa dur. Altay arabadan
Tamam.
Bırak her şeyini. Ne yapacaksın biliyor musun? Orada metal bir kutu olacak. Metal kutunun içine anahtarı bırakacaksın. Sonra bekleyeceksin biraz. Biz de gelelim de. Ne olur ne olmaz.
Bir işi var mı orada?
Gel burada giriş. Evet, metal kutu burada.
O değil, o değil. Şu bak. Gel bak. Buraya bak. Buraya bak. Bu.
Hadi o işte, onu da gösterdim.
Bunun içine anahtarı koy. Sonra çık. Sonra aç kutuyu. Ben bizim şeylere bakıyorum abi.
Biraz beklemem lazım değil mi?
Evet biraz bekle. 10 saniye kadar bekle.
Aa aynen.
Açıldı mı?
Oba.
Say neler çıktı?
Bir tane büyük çanta çıktı. 1400'lük. Ondan sonra 24 tane şey mermisi çıktı. O dürbünlü silah. 10, 12 tane shotgun mermisi çıktı.
Bir tane shotgun çıktı.
Bir tane shotgun çıktı.
Shotgun bende var. Mermileri alsanız yeter. Ya da iki tane shotgun.
Tamam ben
Shotgun aldı.
Ama başka?
bir de pusulayla gözlük çıktı.
Tamam pusulayı gözü siktir et hepimize. Altay sende pusula yoksa Altay'a pusula al.
Pusula şey de var ya.
Pusula bende de yok. Evde var da.
Shotgun aldın mı?
Aldım aldım.
Kurşunları alsaydın hepsini. Her şeyi alsaydın.
Aldım.
Çantayı da aldın mı büyük çanta?
Aldım.
Aldı aldı.
Çanta 1400'lük mü?
Aynen.
Güzel.
Tamam, mümkünse onu kaybetmeyelim. Şimdi eve gidiyoruz değil mi?
Aynen.
Aynen.
Ver Altay ama.
Abi, bende bir tane benzin var.
Ama
O zaman yakalım. Kamp yakalım. Ben de var çünkü.
Dur bir dakika.
özel bir tane de şey buldum.
150 falan var bende ya. Gel bin. Doldurdum seninkine. Yine Hasan.
Galiba fullleyen bir yemek çıktı.
Yeter herhalde. Hasan su ver su. Su ver.
Ha, arabada kanka. Altay'ın inmesi lazım.
Aldım, atıyorum Oğuz. Gel buraya.
O Altay şu yaptığın şey çok saçma.
Attım.
İn Oğuz binsin içsin direkt. Gidelim.
Tamam yeter. Hadi gidelim.
24 tane o şey dürbünü iyi oldu. Eğer yolun üstündeyse bir şu adamların kampına uğrayaklar.
Hadi.
Abi adamların kampıyla uğraşmayalım ya. Gözünü seveyim. Adamları düşman etmeyelim kendimize.
Ya haydi.
İşte bu adam geliyor bizim arabaları okla patlatıyor.
Altay yapabiliyorsan ranch yapsana, şu arabaları düzeltelim. Tam düzgün hale getirelim.
Tamam varsa eğer.
Bu all-in-one Colt Medic falan ne işe yarıyor? Ben
Amına koyayım duramıyorum ki oğlum. Adamı sikecekler durduğum anda.
Oğlum çok kalabalık. Kanıyorsun Hasan.
Yapmıyorsun.
Merdivenin oraya çekip. Al şunu. Kaçıyorum abi. Abi bu ne ya?
Efsane anasını satayım.
Bu ne lan?
Bozkoç.
Oğlum bu ne? Ben de kanıyorum dur. Ben de şey yapayım ben de.
Hah.
Bari sadece kafadan
Kumuz varsa indiririz abi hepsini.
Var. 200'e yakın ok var.
İndiririz ya. Abi bu nedir ya?
Base'de böyle bir şey olduğunu düşünsene. Oğuz.
Öldüm ki. Havada olsam vuruyor. Denizde olsam vuruyor.
<laughs>
Uzakta olsam vuruyor.
Abi bir tanesi var ya ona bitiyorum ben ya. Zombi aleminin kralı amına koyayım. Şey yaparak geliyor ya böyle dört nala koşuyor.
Bende bitti o ka. Nerede var ok?
Ben de 60.
Ok içeride var.
Hangisinde ama? <laughs> Bu o kadar çok storage var.
Kanka en sağdakiler şey. Yemek falan. Aman yemek demişim.
Ok.
Kanka ok şeyde. Şu üstteki. Sağdan ikincide. Mermiler orada.
Alıyorum abi. Şu an hepsini aldım, ben onları indireceğim. Koyarım sonra geri. Abi bu nedir ya?
Şey çek Altay video.
Çekiyorum zaten. Şu öldü mü?
Hasan nereye? Öldü o öldü. Oğlum benim durduğum yerde durursanız biraz da açılır. Gelin la şey yapar. Ama alta gitmiyor.
Dur dur kalsın orada şey. Oğuz orada kalsın.
Ben biraz çekiyorum bunları. Bunların gelmesi biraz uzun sürer.
Oğuz dikkat et.
Tekrar çıkacağım yukarı.
Ulan bir tanesini üstünden vurdum ben.
Bir tanesini bile vuramadım daha ben.
Ben vurdum bir tane.
Kafaya düşmüyor ki.
Yalnız bu bildiğin ok adama dönüştü.
Orospu çocuğun her yerinde ok var amına koyayım.
Kazmalığımız.
Amına koyayım, kaçırdım kaçıncı ok bu ya?
Oh be, sonunda vurdum. O zombinin merdivenin içinden yürümek keyif. Ana!
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Zombi az kalsın çıkıyordu da.
Ben yine çekiyorum bunları.
Zaten
Oğuz sende fena mı lag var?
Yo. Sende fena lag olabilir.
ben attığımız okları topluyorum geri.
O da var. Sen okları topla, ben zombileri yumrukluyorum.
Toplayabildiğini topla abi.
Loot stick falan.
Yumrukta yumrukta.
Ben de arabadan alabildiğimi alacağım.
Aa, dur.
Bende maçete var kanka.
Ama işte daha iyi o zaman.
Arabadan alıyorum abi. Siz de alabildiğinizi alın arabadan. Yerlerine koyarsınız. Araba. Bu arada Altay bir tane daha spark plug buldum ben.
Aa, war letter.
Ciddi misin?
Evet.
Güzel.
Oğlum o kadar çok zombi öldürdü ki artık çıksın yani.
WoW'da rare farmlıyoruz sanki amına koyayım.
Ana. Basat.
Yemekler dışarıda mı abi hala yemekler?
Ha?
Abi yemek yok gibi bir şey söyleyeyim sana.
Hayır yani yemek yeri dışarıda mı?
Yok, ben içeri koyacağım. Ama yemek ve suyuları falan dışarıda bırakalım aynen ya.
Ben biraz yiyeyim de. Şey içeyim.
Lan bandaj yaptım ben. Niye tutamıyorum hala?
Çantamı bırakmak için dedim ya. Empty bottle'ları
Yukarıdakine de koyabiliriz artık. Aga 4 tane yemeğimiz var. Ben bir tane yedim. %54 oldu.
ben de yiyorum üstündekileri. Abi arabadan almaya çalışın her şeyi ya.
Arabada kaldı mı şey? Sen almadın mı? Tamam.
Vardır da.
Altay beni bir korusana. Arabaya bir şey yaklaşmasın.
Arabada silah var, şu var, bu var.
Tam yok etrafta bir şey.
Korunacak bir şey yok abi.
Arabada yemek de var la.
Var işte var. Bir sürü şey koydum ben oğlum arabaya. Alabildiğini al çık koy gel.
Ben şu zombileri devam edeyim. 3-4 tane daha ceset kaldı.
Tamam az kalmış zaten. 3 tane şey kaldı.
Neyse Altay sen şeyi şimdi sana da bir tane military backpack çıkacak büyük ihtimalle.
Yemek sıkıntımız da yok. Konservemiz var bayağı. İçeri mi koyayım yemeği? İçeri koyayım. Oğlum
Yok yok, yemekleri, içecekleri dışarıda abi. Dışarı konteynerlarda.
iki kapıyı aynı anda açık tutmayın ya. Tırsıyorum biri denk gelecek falan diye.
Silah en sağ mıydı Altay silah? Ha.
Kanka zaten içeride numuneler var. Bak melee weapon'lar burada. Silahlar sağ üst köşede. Bak melee weapon'lar ayrı. Crowbar'ları koymayın, karıştırmayın.
O sen yeni spark plug mı buldun yoksa bu arabada olan nereden çıktı?
Bir tane buldum.
Evet.
Hadi.
Kapılar kapalı mı?
Kapalıydı. Garajdan da bir geçelim istiyorsan. Nasıl olsa Pleasant Valley'e gidiyor. Garajın önünden geçelim.
Aynen oradan geçeceğiz zaten. Ben deminki manzarayı yaşamak. Bak şurada bir tane çıkıntı var. Görüyor musunuz mu? Bak yol bitiyor.
Aynen gördüm ben onu.
Ona takıldı demin.
Bir tekerlek takıldı sadece ona amına koyayım. O yüzden taktım.
Ya işte. O şey çok...
Altay aklıma geldi. Görevin adını söyle, göreve gidiyoruz falan da bize de. Burayı da kesersin koyarsın. Edit de koyarsın. Haritanın yerini falan gösterirsin.
Şu first aid alsanıza.
Ben alırım.
Abi göreve gidiyoruz. Lorik'ten bir mesaj var. Kısa bir mesaj.
Yürü yürü yürü.
Hastaymış vesaireymiş. Anam rushlayan zombiler var. Evet, arabalarımız içeride. Birisi yerin dibine girmiş. Şu an koşuyor gibi duruyorsun Hasan ya da Oğuz. Arkadaki kimse.
Benim de öyle bug ya. Yapacak bir şey yok.
Heh. Spor yapıyorsun kanka.
<laughs> O geldi.
Ölüyordu.
Bakıyorum ok nasıl çalışıyor arabada diye.
Bir şey vurabilir misin acaba? Vurabilir misin?
Çok zor.
Evet, Pleasant Valley'e.
Peşimizde bir araba otursa onu vurabilirim öyle.